Arkadaşlar hoş geldiniz. <clears throat> Bugün gördüğünüz gibi ben geç kaldım. İşten dolayı çalışıyorum. Video çekemedim arkadaşlar. Şimdi videoyu çektim. Akşamüstü zaten paylaşıyorum arkadaşlar. Detaylı anlatmak istiyorum, anlatmaya çalışırım. Bu ikinci yıl dönemi, Life After ikinci yıl dönümünde e, neler gelmiş arkadaşlar. Hızlı bir şekilde başlıyoruz ve hızlı bir şekilde e, anlatmaya çalışırım. Bilmediğiniz yerlere buradan öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar devam edelim. Şimdi kıyafet gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kıyafet e, fitla satın alabilirsiniz direkt. Evet. Bayan karakterine bakalım. Güzelmiş. Bir de bu gelmiş arkadaşlar. Kutu açılıyor. Kutu açıla, açarak alıyorsunuz. Kutu açması biraz zor biliyorsunuz. E, parası olanlar bunları alıyor çıkarıyor zaten. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Başka neler gelmiş? Ee, yıl dönümü. Burada arkadaşlar her gün giriş yaparak bunları e, alıyorsunuz. Ödül veriyor. Bu da sentezleme arkadaşlar. Herkesin beklediği yarı fiyatına formül parçası. Sentez yapma yarım yarı fiyatına günlük bir beşli basıyorsunuz arkadaşlar. Her gün tek bir sefer beşli basıyorsunuz. Yarı fiyatına formül parçası gidiyor. O altın çubuk yarı fiyatına gidiyor arkadaşlar. Ve daha e, şanslı bir şekilde koleksiyoner ya da başka bir sorun silah çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Herkes bunu bekliyordu zaten. Ben formül parçalarımı harcadım zaten. Yoksa ben de istiyordum bunu ama neyse. Şimdi bu araç gelmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yeni para diyor. Parası olanlar için arkadaşlar. Motor var arkadaşlar. Bir de şuraya şanslı bu hediye kutusundan çıkan bir e, şeyimiz var arkadaşlar. Güzelliği de güzelmiş. Burada da L S S formülü var arkadaşlar. Güzel ödüller var. Burada da L S S formülü var. Görüyorsunuz. Ve daha güzel ödüller var. Para, paranız varsa buradan basıp e, arabayı da çıkarabilirsiniz. Silahları falan. Neyse bizde yok işte, olmayanlar için videoyu çekiyoruz. Olanlar zaten kendileri görüyor burayı. Zaten biliyorlar, çekiyorlar, alıyorlar. Neyse biz devam edelim. Buralarda hiçbir şey yok. Neyse. Hmm. Şanslı yumurta arkadaşlar. Ben burayı seçtim bugün girdiğimde. Şuradan giriyorsunuz. İstediğiniz odaları seçiyorsunuz. Günlük bir tane e, bir sefer şey yapıyorsunuz. Bedavadan şey yapıyorsunuz bence. Ekstradan şey var. Bedava yok pardon. Parayla çekiyorsunuz fitle. İlk başta elli fit istiyor. Sonra işte ekstradan fit yükseliyor arkadaşlar. Dikkat etmeniz gerekiyor. Fit yükselmeye başlıyor. Her bastığınızda ikinci kez bir daha yükseliyor.
O yüzden burası da para işte. He, sessiz de. Arkadaşlar bu videonun da e, bu görevi de yapıp videosunu çekip paylaşıyorum sizlere. Evet, güzel ödülleri varmış. Formül parçası, formül parçası, yetmiş tane formül parçası var arkadaşlar. Celle Celaluhu. Neyse devam ediyoruz. Buraya da arkadaşlar buraya girip de ödül kazanabilirsiniz. Ödülleri de burada neler çıkıyormuş. Yüksek bölgenin geçer geçici devresi falan filan. Formül parçası, temel malzeme, şuna paket, bir taktik, çamurluk falan filan çıkıyormuş arkadaşlar. Bunda da takımda sekiz kişilik girebiliyorsunuz bence. İşte savaş ustalığı seviyesi on üstünde olduktan sonra girebiliyorsunuz. Bugün en iyi meydan okuma arkadaşlar. Neyse devam ediyoruz. Şanslı kırlangıç arkadaşlar. Bu şanslı kırlangıçta da şöyle bir ödülleri var arkadaşlar. Görüyorsunuz, bu ödülleri alabiliyorsunuz. Bu ödülleri nasıl alıyoruz? Şurada bakın. Şuralarda bir şeyler var. Şunların fotoğrafını çekiyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Evet. Bir tane. İşte böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bu da geçti. Çiftli çift ikili eğitimi zaten biliyorsunuz. Buradan puan kasabiliyorsunuz ve buradan da güzel bir game evi yapmak istiyorsanız arkadaşlar buradan açılın, bunlardan alıp da güzel bir e, game şeklinde bir ev yapabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz o evin de foto videosunu çekip atarım ben sizlere. Alırım bunlardan, belki bir game evi yapabilirim. Neyse arkadaşlar. Burada zaten bir şey yok. İşte bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu güncellemede para güncellemesiymiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zenginler için ne diyelim şimdi? Bol şanslar.